Wisent sığırı. Güney ve Doğu Asya'da bundan 2-3 milyon yıl önce yaşamaya başladığı tahmin edilen bir sığır ırkı olan wisent sığır ırkı, mamutlar ve yünlü gergedanlar zamanına denk gelen buzul çağı zamanından günümüze kadar ulaşmayı başarmıştır. Bizon isimli ırk ile de kan bağının bulunduğu düşünülmektedir. Milattan sonra 400 yılına kadar oldukça yoğun olarak beslenilen bu sığır ırkı, o dönemlerde kan kaybetmeye başlamıştır. Günümüzde ise ortalama 1000 adet wisent sığırı, özel alanlarda ve hayvanat bahçelerinde muhafaza edilmektedir. Görünüm özellikleri. Rengi kahverengidir. Buzağılar doğduklarında kestane veya kızıl gri renkte olurlar. 6-7 aylık olduklarında yetişkin renklerini alırlar. Bu ırk daha çok ormanlık alanda yaşamaya uygundur. Buzağılar güneşi sevmezler ve her zaman kuytu ve gölgelik yerleri tercih ederler. Yaz mevsiminde yünleri kısa ve düz olur. Kış aylarında kısa alt ve uzun üst yünleri oluşur. Uzun sakallıdır. Sırtın bir bölümü ve boynu uzun tüylüdür. Dişilerin boynuzları erkeklerden daha ufaktır. Erkekler yalnız yaşar. Dişiler küçük gruplar halinde yaşarlar. Grup lideri en yaşlı dişidir. Verim özellikleri. Canlı ağırlıkları erkeklerde 1000 ila 1100 kilogram arası, dişilerde ise 350 ile 600 kilogram arasıdır. Cidago yüksekliği erkeklerde 200 cm, dişilerde 175 cm'dir. Dişiler 3-4 yaşına geldiğinde ilk buzağıyı doğururlar. Buzağı doğum ağırlığı 30 kilogramdır.